Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapay zeka coinlerini konuşacağız. Çok fazla istek vardı ve bu coinlerden hangileri iş yapar, hangileri yürür gider, bunları analiz etmeye çalışacağız, konuşacağız. Ve ayrıca e, güncel piyasayla ilgili de konuşacağım arkadaşlar. Çarşamba günü çünkü önemli bir gün. Enflasyon verileri, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri önümüze gelecek. Bu da önemli. Ve ayrıca Bitcoin e, şu an için e, yirmi sekiz bin, yirmi sekiz bin yüz elli dolar seviyelerinde. Yine ara ara ben o çarşamba gününe gelene kadar pump yapabilir ve çarşamba günü de çok önemli arkadaşlar ve çarşamba günü gelecek olan enflasyon verilerinden de olumlu bakıyorum. Ee, tabii ki veriler gelmeden önce de konuşacağız arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi bu yapay zeka coinlerinde hangileri iyi arkadaşlar ya da hangi projelerin iyi olduğunu nasıl anlarız? Şimdi bunlardan bahsedeceğim sizlere. Benim e, sizden önce birçok arkadaş sorduğunda e, bu arkadaşlar için araştırdım, piyasaya baktım arkadaşlar. Benim gözüme çarpan bakın Crypto G P T ve Chaingpt var arkadaşlar. Proje olarak. Yapay zeka, tekrar diyorum, yapay zeka projesinde Chaingpt ve Cryptogpt'yi e, bir tık daha sevdim. Diğer coinlere oranla nedenini söyleyeceğim. Önce baktığım zaman arkasındaki ekip belli. Yüzler belli arkadaşlar. Bu güven açısından önem teşkil ediyor. İki, projeyi, yapılan projenin çözümlerine baktığımızda gerçekten iyi işler çıkarıyorlar. Şu siz de yine web sitesine girerek görebilirsiniz. Bunlar detaylı da bakacağız şimdi arkadaşlar. Soranlar için de nereden alıyorum? Şu an Gate borsasında G P T, Cryptogpt mevcut. Ee, Chaingpt'ye de bakalım arkadaşlar. Evet, Chaingpt'de e, mevcut. Gate borsasından alabilirsiniz. Açıklama kısmına indirimli link bırakıyorum. Oradan kayıt olursanız zaten komisyonlarda paranız gitmez. Onu da belirtmek isterim. Ben bir de neden Gate'den alıyorum onu da belirtmek isterim arkadaşlar size. O konuya da geleyim. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz regülasyonlar sebebiyle ve intikam amacıyla Binance'i ve e, Binance C E O'sunu C Z'yi hedef alıp duruyor. E, bu yüzden ben ipi biraz sağlam almak için Binance'le Amerika Birleşik Devletleri uğraşırken ben e, daha güvenli yol seçerek Gate borsasından alıyorum bu coinleri arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. Dediğim gibi açıklama kısmında da link mevcut. Oradan kayıt olabilirsiniz ve Gate borsasıyla ilgili bir sürü eğitimlerim var YouTube'da araştırırsanız. Şimdi arkadaşlar Chaingpt'ye bir gelelim. Bir de bu arada şunu da belirtmek isterim dostlarım. Bu e, bir ne diyelim buna, sponsorlu ve reklam videosu değil arkadaşlar. Sohbet tadında bir video olsun istedim. Çok istiyordu dostlar. Yapay zeka coinleriyle ilgili bir video ve genel piyasada da ben olumsuz değildim. Bunu yine de söylüyorum, değilim. Bitcoin açısından da özellikle değilim arkadaşlar. Çarşamba günü de enflasyon verilerinin iyi geleceğini de öngörüyorum iş piyasasından dolayı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iş, iş piyasasından dolayı daha iyi geleceğini umut ediyorum. Ee, şimdi en son olarak bonus olarak da arkadaşlar size şöyle göstereyim. Şu an için en gelişmiş yapay zeka olan ChatGPT'ye de bazı sorular soralım isterseniz son bonus olarak. Şimdi gelelim ChatGPT'ye. Ben buradaki ChatGPT'de gözüme çarpan şeyler çözümleri oldu arkadaşlar. Çözümleri ve arkasındaki ekibin yüzlerini net görmemiz oldu. Gelişimden bahsetmişler. ChatGPT'nin yapay zeka modelini kur-, kullanarak bireyler ihtiyaçlarını basitçe, basitçe tanımlayarak hızlı bir şekilde özel, akıllı sözleşmeler, merkezi olmayan uygulamalar ve diğer kripto ve blok zinciriyle ilgili kodlamalar oluşturabilir. Bu neden önemli? Bu önemli çünkü bu, e, hizmeti diğer projelere sağlayabiliyor. Yani diğer projelere bu hizmeti sağlayan, e, coin sektöründe böyle coinler genelde gerçekten sağlam olabiliyorlar. Çünkü bu işin arkasında emek var diye düşünmekteyim. Ekip de belli zaten. CryptoGPT'yi de merak ettim. Ona da baktığımızda ekip var mı arkasında? Yüzler var mı? Var. Ona da baktım arkadaşlar. Onların da iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki yol haritaları var. Ee, yine bu coin'de burada da göze çarpan nedir? Ee, onu da göstereyim. Yine bunda da Cryptogpt S D K'sı var arkadaşlar. Çekirdeğinden bahsetmiş ve yol haritalarından bahsetmişler. Ölçeklenebilir katman iki özelliğinin de olduğunu, teknolojisinin olduğunu da vurgulamışlar ki arkadaşlar bunlar da gerçekten işin ehli olan insanlar bu tarz projeleri yapabilir. Şimdi ben bunları size neden anlatıyorum arkadaşlar, ona da gelelim. Şu an Cryptogpt var önümde. Onun grafiği arkadaşlar. Bu grafik açılıyken neden, e, bunu söylemek istiyorum? Şimdi e, arkadaki ekibin olması, güven teşkil etmesi, hizmetleri ve projelerinin gerçekten teknoloji anlamında güçlü olması neden önemli benim için? Bundan iki iki buçuk yıl önce bir sürü köpek coin çıktı biliyorsunuz. E, yükselenler ve işin ehli olanlar aldı başını gitti ve arkasından bir sürü taklit coin çıktı. Ve bizler, ben dahil olmak üzere iki iki buçuk yıl önce bu taklit coinlerden bazılarını aldık. Ve şu an için buna geri baktığımda, şu an baktığımda yok efendim şirketin yani token sahiplerinin bize dediği tokenlarda bölünme oldu efendim, bilmem ne oldu efendim, bakıyorsun elinde hiçbir şey kalmıyor. İşte bu nedendir ki arkadaşlar bari Bu popüler, e, e, şu anki piyasada popüler olan yapay zeka coinlerinde bari iş yapabilecek olan unsurlara değinelim ki yine elimizde bir şeyler kalabilsin. Şimdi bunun grafiklerine de değineceğim. Bakın, e, Chat, Chaingpt birçok borsaya girdiği için bir anda pumpladı arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ben düzeltme yapmadan çok fazla girmem. CryptoGPT'ye baktığımda ise biraz daha şey duruyor. Olağan duruyor. Çünkü onun kadar zirve yapmadı. Daha onun da alabileceği ya da borsalarda listeleneceği birçok serüven olacaktır. İster düzeltmelerden sonra alınır, ister şey, ama yüklü miktarda arkadaşlar öncelikle girmeyin. Çünkü projeler bir gitsin bakalım, gitsin nereye kadar gidecek, neler yapacak, yol haritaları ne olacak. Onları bir net görelim arkadaşlar. Ondan sonra daha fazla alım mı yapıyoruz, ne yapıyoruz ona göre hareket edelim. Şimdilik cüzdanımızda parça parça durabilir. Onu da Gate borsasından alabilirsiniz. Yine açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan komisyonsuz indirimli olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Genel piyasaya değinecek olursam olumlu bakıyordum. Ee, çarşamba günde arkadaşlar e, nedir o? E, tüketici fiyat endeksi gelecek. O da bize enflasyon verilerini sunacak. Ve biz de çarşamba günü bu verilere göre piyasanın ne kadar pumplayacağını göreceğiz. Fakat ben önceden derim ki şunu, ben olumlu bakıyorum arkadaşlar. Gerçekten. Neden? Çünkü iş piyasasındaki sıkıntı, Amerika Birleşik Devletleri'nde olan bankacılık krizi ve Fed'in politika faizini yakalayarak artık bir faiz yapacağı, başka da faiz yapmayacağı şeklindeki öngörüm devam ettiği için ben yükselişlerin yakın ve sabır etmek, sabır etmenin e, mantıklı olabileceğini, yükselişlerin de yakın olabileceğini öngörüyorum arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.